Merhabalar. Badem. ASMR. Biraz çiğlik var. Bayağı çiğlik var. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Aslında biliyorsunuz. Ama sebebini söyleyeceğim. Son günlerde, hatta birkaç aydır ben hiç oyun oynamıyorum. Zamanım olmadığı için değil. Yani hafta sonları gayet zamanım var. Bir oyuna girip oynayabilirim. Ama böyle kütüphaneme baktığımda, oyun kütüphaneme baktığımda böyle canım girip de oynamak istemiyor. Ayrıca bu oyunların hepsini ben şu hevesle aldım. Çocukken ben çok oyun oynamayı seviyordum bilgisayarda. Ve hani ne bilgisayarımız iyiydi ne de oyun alabiliyorduk. Zaten internetten alışveriş yapmak gibi bir şey yoktu bizim zamanımızda. Ben full YouTube'dan oyun oynayan insanları izliyordum. Ve böyle içim gidiyordu keşke ben de oynayabilsem diye. Sonra büyüdük. Çok iyi bir bilgisayarım var. Param var. Oyun alıyorum. O zamanlar heves ettiğim bütün oyunları aldım. Ama oynamıyorum. Bir şımarıklık var bende. Bu şımarıklığı kırmak için de aklıma kendimi küçükken memnun ettiğim, memnun etmeye çalıştığım diyeyim oyunlarla asla anlatamıyorum derdimi. İşte küçükken ne oynuyorsam şimdi de onu oynayacağım ki hevesim geri gelsin. Ana ben bunlarla kendimi tatmin etmeye çalışıyordum. Ediyormuşum. Tatmin etmeye çalışıyormuşum. Kıymetini bileyim de açayım oyunlarımı oynayayım. O kadar para veriyorum ama oynamıyorum. Amacım bu. Umarım anlatabilmişimdir. O yüzden şimdi ilk önce kral oyuna gireceğiz. Tamam mı? Kral oyun eğer çocukken sizin de oynadığınız bir site ise şunu gördüğünüz zaman hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Çünkü maymunlar, gorillerimiz gitmiş. Goril kadın, goril adam. Bu ekran çok çirkin. Böyle değil de turuncuydu burası. Beyaz yapmışlar. Neyse konumuz bu değil. Önce küçük bir kat atarak başlayalım. Şimdi bir saniye. Ben bu karıştırma işlerini bilmem çok. Neyle karıştırıyorlar? Mesela vodka var. Orange juice olsun. Bayağı koyalım. Bir de buz koy. At. At oğlum. At. Hem shake'le. Al. Böyle. Bu şatın içinde olan şey değil mi? Şat atıyorlar ya. O tekile değil mi?
Beğendi. Ha. Sıkıcıymış. Sensin sıkıcı. Bay bay. Kral oyunu en çok neyini seviyorum biliyor musun? Kral oyununda yaptığınız şeyleri, mesela kıyafetleri giydiriyorsunuz ya kızlara. Onları yorum yerinde atıyordunuz, paylaşıyordunuz ve beğeni alırsa üste çıkıyordu. Yani yarışma gibi bir şey vardı. Bir zamanlarının Dress to Impress'i. Nostalji. Aşk testi mi? Bir tane yapacağım. Bir de aynı isimle yazsam yine aynı mı çıkacak mesela? Aa, hep aynı çıkıyor. Keşke o da bunu görebilse. Neyse. Bir tane daha var. Bununla da yapalım. Çok sevdiğim başka bir oyun buldum. Bakalım. Patla. Hadi. Ne? Ne? Kick. Hiçbir şey yap. Aa. Jump. Kız hiçbir şey yaramıyor. Ne? Başka ne vardı? Bunu ilk defa yapıyorum bu arada. Shield olsun. Aa, uyuyor. E al hadi. <laughs> Baskete koysan Allah aşkına.
Whoa. I figured night garden is much less dangerous than driving a crap.
Çok kolay oldu ya. Bu yolla çok kolay oldu. Lan hızlı öldürdü.
Nice shot.
Dur dur. Dur. Hemen seçeceğim. Al bu. Lan.
<laughs> Wait.
Sen ne salak adamsın ya. <laughs> İki yıldızımız var. Al.
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
3 oldu. <laughs> Mahvolduk. Helikopter geliyor. Bubble.
Aa, işe yaradı. Alaka ya. E ne olacak şimdi?
Sir, place your hands where I can see them. If you do not comply, I will be forced to fire upon you.
Diamond. Suya düştük. Niye bağırdım bu kadar? Çünkü film tadında çok keyifli. Aa, agresif. İlk defa bu şekilde kazandım. Ben normalde hep sinsi sinsi yapardım bunları. Demek ki bu şekilde de oluyormuş. Bu kısım çok sıkıcı. Hatırlıyorum. Hangisiydi ya o? Şu. Bak şimdi bak. <laughs> Sonsuza kadar gidecek. Şu işe yarıyor diye biliyorum. Teleporter. Aa, bu işe yarıyormuş. Tüh. Kırdık.
Oh, look, Penny.
Bunu görün bak. Çok iyi. Düşecek bak şimdi yukarı atacak. Pi, pi, pi. Aa, step back oldu. Şu ne?
Falcon Punch!
Bu olsun. Bu olsun. Kendim kesecek. Gerçekten bu muymuş? Wow. Cheese. Ya böyle saçma bir şey olabilir mi ya?
And after that, they just up and arrested him. Whoa, really? Yeah.
Adamın kafasına at onu. Bu neymiş mesela? Ha, hiç fark edilmeyen. Bakalım ne kadar çakma. Oo. O. Şu an umarım kaydediyordur bu arada. Oo. İyi.
Nasıl açılacak bu kapı? Kapı koymuşsun buraya. Açılmıyor. Kırdım yanlışlıkla, neyse. Çıkamıyor mu? Hı. Aa! Canım acımıyor ama. Aşağı doğru kaçsam ne olacak? Böyle bir şey yok ya. Aa, ben 4. Koyabiliyor muyum böyle direkt altına? Aa, hiç yapamıyorum bize. Bu ne lan? Aa. Dur bir saniye. 1. Bu ne? Kum. Okay. Aslında bunun için ayrı bir video çekilir biliyor musunuz? Çakma Minecraft'lar diye. Çünkü bunlardan çok var. Ve hepsi o kadar garip ki. Ve bomboş bir dünyada ne yapacaksın abi bununla? Worldcraft. Ben bunu hatırlıyorum. Bu aralarından en iyisi olabilir. Çakma Minecraft'lara bir puanlama versek. Öyle bir video çekilse mesela. Minecraft videoları paylaşan insanlara duyurum. Bu tepeden düşüyoruz. Okey. Adaya. Ben bunun ne olacağını biliyorum. Bak şimdi izle. Nerede mesela? Aa, taş var. Süper. Heh. İşte asıl dediğim buydu. Şimdi geldi. Benim çocukken en sevdiğim siteye geldik. Frif. Şimdi ben çok güzel gotik bir kız yapacağım. Gerçi gotik olmak istemiyorum. Korkunç olmak istiyorum. Korkunç bir kız yapalım. Domatese benziyor bu. Oo, beyaz çok iyi lan. Of. Şu kıyafetlerin güzelliğine bak. Çok estetik. Kıyafetler çok iyi bu arada ya. Kendimden geçtim. Tamam neyse. Bence hepimiz bununla okeyiz.
Desen mesen koysak şöyle. Desenler gözükmüyor ama böyle saç. Of. Bir şey değil mi? Çok iyi oldu. Tamam. Bak bir de şunları koy. Bir de bunu koy. Tamam. Çorap. Ne var çorap? Bunun çorapsızı yok mu? Ama işte beyaz olacak ki kuyruğu beyaz olsun. Böyle saçmalık mı olur ya? Kızın saçı beyaz, kuyruğu siyah mı olur? Burada da kedi... <laughs> Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Dur hatta dur. Al. Şimdi. Oh my gosh. Şöyle yapacağım. Değil mi? Bence süper oldu. Kamerada görünen, gerçekte görünen inanılmaz. Bu ne şimdi? Yani çok da kötü durmuyor buradan. Bu ne? Şu tipe bak. Beni çocukken çok sinir eden bir oyun. Hep de iyi sonunu bitirirdim. Doğa dostu olurdum. Artık grafik tasarımcıyım. Şimdi bakın çok kötü davranacağım doğaya. Aç, aç. Bunu da aç. Bak şurada fabrika var. Sırf şurası için çalışıyor. <clears throat> Bunu da aç. Yıka. Dişini yıka. Bak sen... Speedrun. Ne kadar sürede doğayı mahvedebilirim? Bunu hatta indir iyice. İndir indir. Evet. Aç onu da aç. İçerisi yansın. 45 derece oldu. Küresel ısınma. Oyna. Evet. Ben şimdi biter diye düşünüyorum. 5 dakika sürmez. Bitti. Bu çok böyle bilmem ne diyarında geçiyormuş bak. Taniha diyarında geçiyormuş. Anika için yaşamak için yeşil ve hoş bir yer. Herkes gibi bir çocuk işlerini yapmalı ancak iyi olmasına rağmen zavallı bir kıza bir talihsizlik. Hırsız bir kartal başına bela. Sensin o hırsız kartal. Bu oyunun görsel şeyi çok iyiydi. Bir de çok uzun sürüyor bu ya.
Çok komik bir tip var. Onu gösterip çıkacağım. Tamam mı? Full bitirmeyeceğim. Yipi yipi yipi. Alo. Bak gülecekler bak. Alo. Alo. Bak bir de biz nereye bakarsak oraya bakıyor. Bak şu kırmızılı var ya. Bak. Vallahi sağladı. Bu, bu, bu. Çok tatlıydı. Sabah uyandığımda hissettiğim çirkinlik. Evet. Şu tipe bak ya. Bak sırtını kaşı. Sırtını kaşı. <laughs> Bir daha. Ya ben bunları çekiyorum da kesin kaydolmayacak. Bak şimdi. Bu arada bu yeniden yapılan bir oyun olduğu için şeyleri çalışmıyor. Çoğu şey çalışmıyor. Bunun düzgününü bulmamız lazım. Şey düzgün vardı. Bir sitede vardı galiba da hiç uğraşamam yine. Bak bir de tuvalet çizmişler buraya ya. Bunu böyle uçak haline getiriyorsun. Başka adaya konuyorsun. Sonra bu roket gibi bir şey oluyor. Çok oynayınca yapıyorsun yani. <clears throat> Ya arkadan bokları çıkıyor ya. Of. Eğer onu yaparsam çok büyük paralar kazanacağız. Evet. Uçuş bitti. Her şeyi aldık. Bitmiyor ya. Şaka gibi. Hiç yavaşlamıyor ki. Daha ne kadar devam edebilir onu merak ediyorum. Ben bir tuvalete gideyim geleyim. Belki yavaşlar. Bakalım. Yani 100.000 olsun ben şey yapacağım bunu. Bırakacağım. Az kaldı. Oldu.
Şimdi benim çok sonradan keşfettiğim ve en sevdiğim yere gidiyoruz şu an. Oyun kuzusu. Bıraktığım gibi kalan tek yer burası. Aşk. Hadi burada da bir yapalım. Bak. Hep bu civarda çıkıyor. Bir tanesi hariç hep bu civarda çıkıyor. Bir bildikleri vardır ya. Gerçekten. Neyse. Aptallık testi başla. 75 bölümdeki tüm soruları yanıtla. Hayatta uğraşmam. Ardından sonuçlarına bak ve ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Şimdi amaç ne kadar aptal olduğumu göstermek mi, ne kadar aptal olmadığımı göstermek mi? Birinci bölüm geçmek için kırmızı butona tıkla. Hangisi daha vahşidir bu? Ne? 49 doğru ile ODTÜ ve İTÜ'leri tokatlamışım. SD 32. 32 ne demek? 32 yılında mı mezun olacak? Evet. Psikopat senaryolar. İlk defa bu oyunu 18 yaşından büyük bir şekilde oynayacağım. İçecek bir şeyler almak için markete gitmektesin. Yolun üzerinde serseri kılıklı bir adam durmakta ve cins cins sana bakmakta. Ne yapalım? Şişeyi kafasına fırlat. Ona biraz para ver. Şişeyi kafasına fırlat. Aynen öyle. Marketten geri döndün. Park ettiğin arabanın yanında hippi görünüşlü iki adam var.
Hey, faggot, how about giving us the keys to your car?
Seslerini de duyamıyorum. Hoş müzik. Ama ben yine de arabesk. Kimse bana lagı lugu yapamaz. 34 FB. Neyi bekliyorlar? Yol üzerindeki lahmacuncuya uğrayıp lahmacun alacaksın. Ama o da ne? Pencere kenarındaki geçen gün sana yamuk yapan adam oturuyor. Ona ders verme zamanı. Ya bırak git ya adam lahmacun yesin. Zaten çevirmişler, orası pizzacı. Adamımıza gününü göstermek için silahını seç. Şu olsun. Tara bakayım. Güzel, bizim şişko adam hala yemek görüyor. Tara bakayım ne olacak? Taramadın ki. Ya lahmacuncuya yazık ya. Adam bununla uğraşacak. Bir de cinayet oldu diye şimdi kötü etkilenecek. İnsanlar gitmeyecek. Yazık günah yani.
Arayan Metin. Metin. Ne zaman işi düşse hep seni arar zaten. Kesin yine başı belada. Ne istiyor öğrenmek için kahvehaneye <laughs> gitmeliyiz.
Kidnapped.
Mehtap.
This guy knows where she is. And he's out back.
Ajdar.
Go beat it out of him. And then go get her.
03 mü?
The pay is 5 grand.
Bunlar fotoğrafın çekildiği tarihler mi?
She's important. If she dies,
Benim çöküş ama iyice. Sonra niye belim bıkınım ağrıyor? Allah. Bu adam Mehtap'ın nerede olduğunu biliyor. Ondan bu bilgiyi ne şekilde olursa olsun almalısın. Yalnız çok sert davranma ve onu da öldüreyim deme. Tamam. Beni yorma ve kadın nerede söyle. Tokadı yapıştır. Bu Osmanlı tokadı değil. Konuş. Yerini söyle bana.
Why don't you give up?
Söylemeyecek kesin. Yumruk yüz. Sorgulama başarılı. Bu kadar yeterli. İcabına bakacak bir yumruk. Onu biraz serinlet. Onu biraz serinlet. Sen doğruca içeri dal ve önüne çıkanı devir. Dürbünlü tüfeği al ve bir ağaca çık. Çok iyi. Kimse fark etmiyor ama başka değil mi? İçeri dal. M4 ile M4'ün ne olduğunu bilmiyorum. Tabancayla dal. Aa, öldü. Mehtap'ın gözler ağlamaktan masmavi olmuş. Ne diyor? Mehtap'ı buldun. Çok üşümüşe benziyor. Her an birileri gelebilir. Bir an önce oradan çıkıp uzaklaşmalısınız. Garajda kaçmak için bir araba bulabilirsiniz belki. Peki. Anahtarlar. Mehtap burada bir şey... Neyse. Daha okuyamayacağım. Sıkıldım. İstanbul Boğaz Köprüsü. Bir sonraki durak. 15 Temmuz. Aa, öldüm. Süper. Mehtap var ya, inanılmaz. Dışarısı soğuk, o hala üşüyor. Araba şat oldu. Bu yüzden onu taşıman gerekecek. Polis muhtemelen biraz sonra burada olur. Polis nasıl hala gelmedi zaten? Bu yüzden hemen uzaklaşmalısın. Bu büyük ihtimalle 15 Temmuz Köprüsü değil, Boğaziçi. Metrobüs yok. Saatlerdir yürümektesin. Ve hiç peşine polis takılmadı mı? Süper. Yolun kalanı böyle giderse seneler sürecek. Derhal bir şeyler yapmak zorundasın. Olamaz. Kurye durdurdu. Ya siparişim gelecek. Bırak adamı. Çok dövme dövme. Tüh ya. Yemek sepeti siparişim gelmedi. Mehtap hala yatıyor. Süper.
Hala kendine gelmiş değil. Ne yaşadıysa artık yani böyle bir uyuma var mı? Yarına kadar senin yapabileceğin fazla bir şey yok. Silahını temizle, git biraz uyu ve sonraki günlere hazır ol. Daha başımıza... Bitti mi? Devam edecek belki. Ekstra kan olmasın. Kim fırlat? Ben fırlat. <laughs> Johnny Depp. Barış'a karşı değil mi? Var. Dur, Recep İvedik olsun. Ay adamı nasıl açmış inanmıyorum. Ama hiç istediğim yere atmıyorsun ki. Bak. Ay yazık. Çok kötü oldu, çok kötü oldu. Bir de hızlanıyor gittikçe. Öldü. Bence yeterince nostalji yaptım ben. Yoruldum da. Amacıma ulaştım mı peki? Girer oyun oynar mıyım? Bu saatten sonra oynamam da. Yarın oynarım belki. Yani bir şey değişmedi. Ben yine oyun oynamak için girdiğimde oyun oynamayacağım. Gerçi bugün bir oyun oynadım. Hatta iki oyun oynadım. Olsun, keyifli vakit geçirdim. Siz de geçirdiniz mi? Umarım geçirmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Ya bir de gerçi videonun sonunda bunu söylemek hiç mantıklı değil de ben bunu videonun başına alayım. Duydum ki abone olun ve beğeni atın, like atın. Kulağa daha doğru geliyor. Demek çok işe yarıyormuş. Rica etsem yapar mısınız? Tamam. Hadi ben gidiyorum. Yatacağım. Çok uykum var. Sırf size güzel gözükeyim diye makyaj yaptım. Bakın. Onu çıkaracağım falan. Öpüyorum sizi. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.